Allah demeyeceğim yiyeceğiz acaba? Açıkçası bu videoyu çekmeden önce bayağı bir düşündüm biliyor musunuz? Aha da şu bilgisayarda bayağı bayağı bir şimdi gidecek bakacaklar, şimdi orada zoom falan yapacaklar. Büyütece bas, ha, Windows S büyüteç yap, bakıyor şimdi böyle bu ekranda ne var diye. Oğlum The Tourist oyununun wallpaper var, ne olacaktı? 5 kere oyunu bitirdim bu arada. Size videosunu çekip çekmeme konusunda çok kararsız kaldım. Neyse konuya girelim, boş ver. Konu sapıyor. Bugün açıkçası dediğim gibi bu videoyu sizinle paylaşmadan önce acaba böyle ayakta mı anlatsam böyle falan, yoksa orada oturarak edit yapıp size resimleriyle mi göstersem dedim. Fakat eğer bu videoyu ben resimli bir şekilde size gösterirsem YouTube'dan ban yeme riskim olur diye yapmadım. Gördüğünüz gibi hiçbir edit yok, bir şey yok. Arada bir durabilirim, böyle etrafta yürüyebilirim falan, idare edin. Video biraz daha uzayabilir normalinden, 7-8 dakikadan 13-14 dakika olabilir, bilmiyorum. Belki de hiç olmaz, birazdan kaparım, hadi bay bay derim falan. Şimdi bugünkü olayımız YouTube'da banlanan Belle Delphine. Belle Delphine'i biliyor musunuz, bilmiyor musunuz? Bilmiyorum ama şimdi bileceksiniz kim olduğunu. Bu videonun hemen altında bir iki tane link var. O linklere basarsanız görürsünüz. Twitter sayfasına en azından gidip bakarsınız orada ne olduğuna ne bittiğine falan. Belle Delphine adındaki bu hanım kızımız bir cosplay. Böyle işte garip garip şeyler giyiyor falan filan. Neyse ve teşhirci bir kızımız falan. 23 Ekim 1999 doğumlu, 21 yaşında kendisi. İşte Instagram'dan banlandı geçen sene falan. Sebebi Instagram'dan banlanışının sebebi işte takipçilerine küvette böyle poz verirken benim küvetteki suyumu içmek isteyenlere 30 dolara işte şey satıyorum, bir kavanoz içinde küvet suyumu satıyorum falan diye. Hemen bitmiş, anında bitmiş, tükenmiş falan. Ondan sonra böyle garip garip şeyler yapıyor. İşte Twitter'da hesabında bugün birkaç saat kadar önce işte diyor bu kadar zamandır beklediğiniz an geldi diyor. Sonunda diyor işte 25 Aralık Cuma yani Noel'de falan diyor pornom yayınlanacak falan diyor. Herhalde sinirinden yaptı bunu, bilmiyorum. Kızgınlığından falan yapmış olabilir. Çünkü Instagram'dan geçen sene banlanmış. 2019'da falan banlanmış. Biraz araştırdım. H3HD Podcast ne ya? Podcast diye bir şey var. Karı koca yapıyorlar. Ethan'la bir şey. Neydi kızın adı? Unuttum. Bunlar da işte onlara falan da katıldı. Hediyeler mediyeler geliyor. Baya böyle milyonlarca takipçisi var. Bir şeyleri var. Böyle bir ünlü bir kız falan filan. Hatta Keemstar diye bir tane daha şey var. Bir adam var. O da böyle yıllardır videolarında internet magazin adı altında işte o kim banlanmış, kim ne olmuş, kim kime ne söylemiş, ne yapmış falan filan bunları anlatan bir adam. Kendisi de hatta Twitter'ında yine linkini atarım aşağıya. Kendisini savunmuş ve orada bir resim görsel paylaşmış. YouTube'da işte efendim şey mi yapılıyor? Çifte standart mı var? Bu arada neden banlandığını da şey yapayım. Belle Delphine'in banlanma sebebi yayınlamış olduğu son kliple alakalıymış. Onu da paylaşırım. Açıkçası bilmiyorum paylaşabilir miyim? Ben de buradan ban yememek için kendimi zor tutuyorum yani.
İşte dediğim gibi gider birazcık aslında araştırırsanız ya da Belle Delphine bir şey yazarsanız oraya işte banlandığı video falan filan orada çıkacaktır. Şimdi Keemstar da şeyi yapmış, demiş ki ya demiş Cardi B mi? Cardi B diye bir şarkıcı bir kız var. Bundan 7 yaş falan büyük. Neyse. Kendisi işte 92'li mi oluyor? 92'li oluyor aynen. Bizim Belle 97, 99, bu da 92'li. Cardi B denilen bu kız video kliplerinde bir şarkıcı bu. İşte Amerika'da falan böyle müzik klipleri yapıyor. İşte ama çok böyle seksi klipler, aşırı seksi klipler. Yani memeler zıplıyor ortada, kocaman da memeleri var, balon gibi. İşte ne bileyim böyle işte şey diyor, hajina majina falan diyor, bilmem ne diyor, anladınız yani o tarz müzikler, tamam mı? Her türlü açık falan yani Nicki Minaj falan yanında şey kalıyor yani çok böyle düşük sınıf kalıyor, öyle söyleyeyim size. Nicki Minaj'ın kliplerini bilenleriniz bilir. Yanında hiçbir şey kalmıyor yani. Cardi B kliplerine bakarsanız. Keemstar da bunu eleştirmiş. İşte diyor ki neden diyor Bel neydi bu kızın adı? Belle Delphine, Del Delphine diyorum. Bel diyor neden diyor işte diyor şey oldu diyor. Banlandı da diyor Cardi B banlanmıyor diyor. Oğlum Cardi B'nin arkasında UMC var çünkü. Universal Music Corporation var. Universal Music var. Yani hani bu DMCA politikalarıyla falan alakalı var ya, şimdi tekrardan karıştırmayalım, oralara girmeyelim. Bilenler biliyor. Çok büyük, kocaman yani falan. Dünyada ilk 5 içinde, 3 içinde falan öyle bir şey yani. Tamam, dünya müzik piyasasında birinci sırada falan filan öyle bir şey işte artık. Universal'ın sanatçısı olduğu için tabii arkasında milyonlarca dolarlık şirketler var, bilmem neler var. Deniyor ki işte YouTube'la anlaşıyorlar. Efendim YouTube'da Susan diye bir, Susan mıydı neydi YouTube'un başındaki kadın, unuttum. Ablacığım selam buradan bu arada. Neyse unuttum kadının adını falan. Daha önce H3H3 Podcast'te de çıktı hatta kendisi Ethan'a. Resmi falan var yani, çıktım bilmiyorum da ben öyle gördüm. Ondan sonra işte banlanmış falan filan. Şimdi bütün internette şeyi tartışıyorlar. Çifte standart mı var YouTube'da? Bildiğiniz gibi YouTube'da Tinto Brass filmleri de var. Porno filmler yayınlanıyor yıllardır. İşte bütün kadınlar yapıyor adı altında. All Ladies Do It adında filmler falan var. Açıkçası bilmiyorum yani nedir, ne olacak bu işler. İşte bu kızın bir de şeyi var. OnlyFans hesabı falan varmış. OnlyFans biliyorsunuz erotik porno bilmem ne böyle şeyler açıyor insanlar. Kendilerini gösteriyorlar, ediyorlar bilmem ne. Ondan sonracığıma tabii kötü bir şey değil bu, iyi bir şey benim açımdan. <laughs> Yani dediğim gibi işte durumlar bunlar vallahi. Bu ne oğlum, ben bunu niye aldım şeyimi? Bak The Last of Us şeyi bak. Sony vermişti. Evet. The Last of Us şeyi parmağım gidiyordu yemin ederim, kırılıyordu. Deliğin içine soktum eli, lap diye gidiyordu el ya. İşte durumlar bunlar. Kendini böyle cinsel olarak tatmin ettiği videoları falan var internette. Ondan sonracığıma onları falan paylaşıyor. Ve yani işte alıyor eline bir şeyi öyle yapıyor ediyor falan. Resimleri var, videoları var. YouTube'dan da banlanmış. Bilmiyorum artık. Neyse işte video bu konuyla alakalıydı. Daha ne anlatayım size? Takipçilerine bu arada o küvet muhabbetini 30 dolara satıyormuş. 30 dolar söylemiş miydim onu? Edit yapmadığım için unutmuyorum. Oh, gözüme bir şey kaçtı lan. Oh my god. Oh, kapayacağım galiba. Aa, gitti göz. <laughs> Ay bu ne? Oy. Aa, ben burada pause edebiliyordum değil mi? Neyse. İşte durumlar bunlar arkadaşlar. Bugünkü haberimiz buydu. Videonun altındaki linklere bakmazsanız neden bahsettiğimi anlamayacaksınız. Videonun altındaki linklere bakın. Yani Twitter'ına bakın ve videosuna bakın. 22 saat önce paylaştığı videosuna. Bir 20 saniyelik falan bir video işte. Hepiniz bu anı bekliyordunuz videosuna. Onun bir son 7-8 saniyesine bakın. Kolay gelsin diyorum şimdiden. Neyse durumlar bunlar. Hadi hepinize sikeceğim. Affeder YouTube pardon banla küfür et. <laughs> Porno dedi zaten banlandım. Ne yapacağımı şaşırdım artık, ne yapacağım? Elim de gitti. Öleceğim bir gün zaten burada video çekerken, size yayın yaparken. Allah'ım inşallah bu kanalda banlanmaz yakında. Yok işte efendim yayında şunu dedi bunu dedi. Amma uzadı be. Sus artık, kapat artık videoyu. Hala konuşuyor, salak mıdır nedir, yayında zannetti kendi. Milleti bunalttın be artık. Bunalttın ulan. Ulan bunu da acaba şiddet falan zannederler mi? Şiddet. Kuş, kuş. Ondan sonra işte neyse hadi bay bay artık. Hadi bay bay, hadi bay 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 bay. Twitter'a bakarsınız. Twitter'da bütün yayınlarımı paylaşıyorum. Tamam mı lan? Twitter'da paylaşıyorum bütün yayınlarımı, şeylerimi, yayınlar başladığı zaman. Şimdiden hoşça kalın. Bu video yüzünden bu kanalda banlanırsa hoşça kalın şimdiden. Ne yapacağımızı şaşırdık artık. Haber anlatıyorum. Bir şey de göstermiyorum. Ne dedim yani? Alt tarafı porno dedim yani. Hatta kendi tatmin ediyor dedim yani. O maili kelimeyi de kullanmadım. Devam edeceğim lan. Hay Allah'ım yarabbim. Müzik şirketlerinin işte onun arkasında olduğunu, çünkü büyük şirketler olduğunu ama bizim Belle Delphine gibi, senin benim gibi insanların arkasında olmadığı için YouTube'da çifte standart muhabbeti olmasıyla alakalıydı bu video. Hadi kapatıyorum. Çok fazla uzadı. Bay bay.